Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, kameramızı düzeltelim. Bugün Akrep Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili akrepler, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşlarım. Ekim ayında seni neler bekliyor buna bakacağız. Sevgili Akrep Burcu'm, haydi bakalım. Bütün abonelerim niyetime dahildir. Bütün beğeni atan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, haydi bakalım Akrep Burcu. Genel enerjinizle başlıyorum arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu, dolar işaretli olan yer süper teşekkür. Oradan yapılan bağışlar da sokak hayvanlarına gidiyor arkadaşlar. Hangi niyetle destek oluyorsanız inşallah niyetiniz gerçek olsun diyorum. Evet, klasik tarot destemiz bu ay için nazar boncuğu destemiz. Haydi bakalım, inşallah güzel haberler versin bize. Evet, sevgili Akrep Burcu'm, kolektife bir açılım olduğunu unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Tam tarihi belli olmamakla birlikte önümüzdeki süreçte kapatmadan bir 10-15 gün önce size söyleyeceğim. Kişisel danışmanlık hizmetini kapatacağız arkadaşlar. O vakte kadar bize ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Evet sevgili Akrep Burcu'm, kişisel danışmanlığı kapatacağız. Videolar devam edecek arkadaşlar. Genel enerjiye baktığımda Akrep Burcu'm aslında hayatın sihirle dolu ama sen bunun farkında değilsin diyor. Yani başarmak istediğin şeyler var ama inanırsan başarırsın. İnanamazsan gerçekleştiremezsin dedi. Önümüzdeki süreçte böyle bir tempo içerisine girebilirsin, bir koşturmaca içerisine girebilirsin. Evet, karşına birçok fırsat çıkabilir diyor. Birçok fırsat çıkabilir. İyi analiz et ve seç. Birçok fırsatın çıkması ile birlikte stres yaşayabilirsin. Kendini stres içine sokabilirsin. Çok güzel bir analiz et, ertelemeyi bırak, süreci uzatma ve seçimini yap dedi. Bu işinle de alakalı olabilir, aşkınla da alakalı olabilir. İkilem içerisinde kalmış herkes için geçerlidir. Ne istediğini belirle ve o yönde bir an önce seçimini yap diyor arkadaşım. Ve bu seçimi yaptıktan sonra da güzellikler gelecek sana dedi. Zaten çark kartıyla hayatın artık olumlu döngüsüne geçtin. Artık gecikmeler sona erdi. Bundan sonra hiç beklemediğin yerde beklemedik gelişmeler yaşayacaksın ve bu gelişmeler güzel olacak. Şu an için beni izleyen akrepler bir çaresizlik enerjisi ya da sürekli yaşanan gecikmelerden, ertelenmelerden dolayı bir can sıkıntısı içerisinde olabilir. Bir hayal kırıklığı içerisinde olabilir. Ancak çark kartım diyor ki gecikmeler artık sona erecek. Çok güzel başlangıçlar seni bekliyor ve aniden gerçekleşecek bu olaylar dedi. Zaten hayalci kartımda yine aynı şeyi söylüyor. İnanırsan hayallerine kavuşursun. Çünkü senin için bir başlangıç gözüküyor arkadaşım.
Ve bu başlangıca istinaden korkularını bir yana bırakacaksın ve hayallerine ve isteklerine doğru ilerleyeceksin diyor. Evet, haydi bakalım klasik tarot bize ne verecek sevgili Akrep Burcu? Kılıç Beşlisi, Kupa Dokuzlusu, Değnek Kraliçesi, Değnek Altılısı, Tılsım İkilisi, Kılıç Şövalyesi ve Kader Çarkı. Evet, bu kısımla enerjisi tutan sevgili akrepler. Aslında diyor ki maddesel olarak rahat bir durumda olabilirsin. Rahatmışsın da sanki iki vakit önce, 2 gün, 2 hafta, 2 ay ya da 2 yıl önce her neyse ikili bir vadeden beri tutunmaya çalışıyorsun. Savrulduğun bir enerjidesin. Ama aklında geçmişte, kaçırdığın fırsatlarda. Burada diyor ki yanındaki insanlar biraz seni etkiliyor. Akıl veriyor olabilirler, nazar değiyor olabilirler. Çünkü yanında yörende bulunan insanların enerjisiyle bir takım sahip olduğun şeyleri kaybetmiş olabilirsin. Bundan kaynaklı da biraz savrulma yaşamış olabilirsin. Ancak bunu yaşaman gerekiyordu diyor Kader Çarkı. Yaşaman gerekiyordu, deneyimlemen gerekiyordu. Bundan alman gereken bir ders var. Kötü tecrübeler olabilir. Alman gereken dersi alacaksın ve yoluna öyle devam edeceksin. Ve önümüzdeki süreç maddi anlamda rahatlığı getirecek sana. İşte burada Kader Çarkı diyor ki evet, bir kutlamalar sunacağım sana. Fırsatlar sunacağım. Geçmişte yaptığın hataları yapmazsan da başarı elde edeceksin olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kupa sekizlisi, Değnek Kralı, Şeytan, Tılsım Prensi, Kılıç Altılısı, Tılsım Sekizlisi ve Kupa Şövalyesi. Bu kısımla enerjisi tutan sevgili Akrep Burcu. Şeytan kartı her bakımda açıklıyorum. Hırsı, öfkeyi temsil ederken aşkı, tutkuyu da temsil eder bir yerde. Yani sürekli bir kısır döngü içine girmiş, bir türlü bitemeyen, bir türlü bitirilemeyen bir ilişkiyi de gösterebilir diyor. Ve burada diyor ki işte hırsla, öfkeyle geri çekilmiş, pes ettim deyip uzaklaşmış bir karakter var burada dedi. Şimdi sen de arkanı dönmüşsün. Arada birbirinize de karşı bir öfke hali var, uzaklaşılmış. Ancak bu durum için de emek verilmiş dedi. Ve burada sendeki öfke devam ederken, sen arkanı dönüp dururken, yani sen de kişiye arkanı dönmüşsün, karşındaki kişiden sana bir adım gelecek diyor. Ve burada şu egoyu bir kenara bırakırsan güzel olaylar gelişecek olarak verdi.
Devam ediyorum arkadaşlar. Değnek dörtlüsü, Ermiş, Tılsım beşlisi, Değnek şövalyesi, Kılıç sekizlisi, Kupa dörtlüsü ve değnek sekizlisi. Bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım, elin kolun bağlı. Bir konuda elin kolun bağlı. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok, sadece haber bekliyorum dediğin bir enerjidesin. Bunu beklerken de duaların var. Evet üzgünsün. Evet bak elin kolun gerçekten bağlı, bir çaresizlik enerjisindesin. Ama yapabileceğim bir şey yok, haber bekliyorum derken de duaların var diyor Ermiş kartıyla. Ve bu dualar sana mutluluk getirecek dedi. Yakın vadede ilişkinde ya da hanende gözle görülür değişiklikler yaşayacaksın. Karşındaki kişide, niyetindeki kişiden gerçekleşecek olan adımlar ve iletişimler seni şaşırtacak, gözle görülür değişiklikler ve güzellikler yaşayacaksın olarak veriyor. Bu iletişim seni şaşırtacak ve gerçekten hem şaşıracak hem de mutlu olacaksın olarak verdi. Çünkü adım ondan geliyor. İşte kadın vazgeçer, erkek peşinden koşar ya da tam tersi. Biri gidiyor, biri peşinden koşuyor. Böyle de bir durum söz konusu olarak verdi. Peki sevgili akrepler, iş, meslek, kariyer kartım size ne verecek bir bakalım. Su yedilisi, hava ikilisi, yıldız. Şimdi akrep burcum. Burada diyor ki kafan karışık. Bir konuda kafan karışık ve daha da karışacak. Neden? Çünkü karşına iki fırsat çıkacak. Şimdi burada bir durup düşüneyim ya ben hangisi acaba doğrudur demektense diyor, her şeyi bir kenara bırak, sadece bu olayla ilgilen, sadece karşına çıkan fırsatla ilgilen. Çünkü isteksiz gibi davranırsan, sessiz davranırsan ve ertelersen süreci kaybetme ihtimalin var. Şimdi burada kafam karışık ama araştırma yapma ihtiyacım da var. Acaba hangisi benim için iyi olur gibi bir ikilemde olabileceksiniz belki önümüzdeki süreçte ya da şu an öylesiniz. Ertelemeyi bırak, yapman gereken araştırma yap ve en kısa vadede kararını ver. Bu kararı verdikten sonra yıldız kartı dileğin gerçekleşmiş olacak dedi. İstediğin yere, istediğin adımla ilerleyeceksin ve geçtiğin yerde, dileğinin gerçekleştiği yerde iyimser yaklaşımlar sergilersen çok uzun vadeli planlar yapabileceksin olarak veriyor. Peki sevgili akrepler, süreç böyle devam eder iken ben ne yapmalıyım diye soralım.
Cömertlik büyücüsü, yaşam tohumu ve öfkenin coşkusu. Şimdi burada arkadaşlar kolektifteki akrepler için öfkeyi bırak bir kenara. Öfkenin ardı hayal kırıklığı. Öfkeyi bir kenara bırak. Sadece zamanını gönüllülük için harca. Bu ara birine öfkelendiysen git bir kediye mama ver. Birine öfkelendiysen git bir fakire yardım et gibi gibi. Bunu yaparsan sana bazı kapılar zaten açılacak. Öfkeyle ya da birilerine hırsla hareket etme. Her şeyi bir kenara bırak. Kalbini, gönlünü rahatlat. Yapman gereken destekleri, yardımları yap. Ondan sonrasında gelecek olan haberlerle de kendi hayatına olumlu yönde odaklanacaksın diyor arkadaşlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun Akrep Burcu'm. Beğenen herkese şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.